Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Container R N G adında bir oyun oynayacağız. Bu oyunda arkadaşlar konteyner alıp içinden çıkan eşyaları insanlara satıyoruz. Hemen hızlıca uzatmadan başlayalım ama başlamadan önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ki daha fazla böyle videolar gelsin. O zaman abi hemen başlayalım. Burada bir tane konteynerimiz var gördüğünüz gibi. Bu konteyneri açıyoruz ve gördüğünüz bakın konteyner içinden bir sürü eşya çıktı. İşte bak yumurta çıktı böyle. Trafik neydi bu unuttum. Kon çıktı işte. Sonra balık tutma ağı çıkmış. Böyle bir sürü bir sürü şeker vesaire bir sürü bir sürü eşya çıktı. Bu eşyalar arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi bırakıyorsunuz. Ardından bıraktıktan sonra bakın böyle insanlar geliyor ve bu insanlar eğer bunların fiyatlarını beğenirse bunları satın alıyor. Örneğin mesela bakalım gördüğünüz gibi satın aldılar ve iki yüz on beş para geldi. Böyle bir sürü bir sürü müşteri geliyor ve bunları satın alıyorlar. Biz de hep konteyner alıp kar etmeye çalışıyoruz. Şöyle ama oyuna başlamadan önce şurada bir tane O P pack var. Ben bunu almak istiyorum on dokuz Robux'a. Gördüğünüz gibi Robux'um da bitti neredeyse. Hemen abi şunu bir alalım. Bakalım O P pack'ten ne oldu? Aha bak, Overpowered Container diye bir şey geldi. Şu anlık onu biraz açmayacağım. Şöyle bir tık yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. yüz paraya görün bakın yeniden konteyner aldım. Şöyle diğer konteyner açalım. Overpowered'ı sonraya saklayalım. Aha ne oluyor abi? Her yerden konteynerlar geliyor. Bunlar ne böyle bak, paten çıktı. Uuu sekiz yüz paraya paten çıktı. Çok iyi abi. yüz para verdik, sekiz yüz para aldık. Şöyle bir tane kırmızı var bakalım kırmızıdan ne çıkacak? Burada ne var? Yani çok da iyi şeyler çıkmadı. Bir tane hediye vesaire çıktı. Tamam güzel. Şöyle hemen bütün eşyalarımızı görün bakın buraya bırakıyorum ve insanlar buradan satın alıyorlar. Böylece kar edip yeni konteynerler alıyoruz. Yeni mallarımız geldi abi. Hemen mallarımızı satalım. Görün bakın altı yüz seksen bir paramız olmuş. Şimdi bir sonraki konteynere geçebiliriz herhalde. Bak iki yüz paralık var, yedi yüzlük var, üç binlik var. Bizdeki overpowered nerede acaba? Overpowered'ın nadirliği ne? Herhalde burada yok. Herhalde özel bir şey. Şöyle şu kırmızıdan alalım abi bir tane. Bir tane maviden alalım param yetiyorsa. Şöyle bakalım ilk önce kırmızı açalım yeniden. Kırmızıdan ne geliyor? Oo kocaman bir şey geldi. üç bin paralık popcorn geldi. Şansa bak. Görün bakın boyutuna bakın. otuz boyutu var. Abi şansa bak, iki yüzlük aldık, üç binlik geldi. Teklerim diyor. <laughs> Ben de teklerim, bu bana yeter. Kocaman gördüğünüz gibi neydi bu? Patlamış mısırımızı koyduk. Bakalım satabilecek miyiz üç bin paraya? Şöyle bir tane mavi şeyimiz var. Hemen şunu alalım. Bundan ne geliyor? Bundan sanki biraz kâr edemedik ya. Buna yedi yüz para vermiştik. Küçük bir top geldi. Aha sekiz yüz paralık çekiç gelmiş. Tamam. Torun çekici gelmiş. Hemen şu torun çekicini de koyalım buraya. Güzel abi güzel. Her türlü kâr ediyoruz ya şu an galiba. Şöyle bir tane üç bin paralıktan alacağım. Bakalım üç bin paralıktan ne çıkacak? Gördüğünüz gibi ordu konteyneri diyor. Şimdi bak ne geldi? Tren geldi. Tren sekiz yüz para ediyor. Yani şu an bayağı zarar ettik gibi ya. üç bin para verdik ve buradan bin para anca çıkar. Bayağı zarar ettik şu an. Bence ucuz şeyleri almak daha mantıklı bu oyunda ya. Şöyle mesela iki yüzlüklerden bir sürü bir sürü alacağım bak. Bayağı bir aldım. Kaç tane aldım? iki tane almışım. Hemen şunları sıra sıra açalım. Yani iki yüzlüklerden kar etme ihtimalimiz daha yüksek bence. Bak mesela aldım abi. Bak gördün mü? dört yüz para direkt cepte. Sonra bak burada yine kar. Her türlü kar abi iki yüzlükler. Baksana. Pahalı şeyleri almaya gerek yok bu oyunda. Şöyle hemen buradaki hediyelerimizi vesaire aldık, güzel. Küçük şeylerden daha rahat para kasabileceğini düşünüyorum. Aa adamda benim tişörtümden var bak. Bu bizim çeteden. <laughs> Aynı tişörtümüz var, şuna bak. Şöyle burada oyunda upgrade'ler de var. Görün bakın inventörünüzü arttırabiliyorsunuz. Sonra çiçekleri arttırabiliyorsunuz. Çiçek de koyabiliyoruz galiba. Birazdan ona da bakarız. Sonra müşteriler var. Müşteriler Bu gelen adamların daha fazla gelmesini sağlıyormuş. Yani hani mesela bakın burada sırada bekliyorlar ya. Mesela bunu upgrade'lersem artık dört tane gelebilecek. Sonra bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya koyabileceğim. Eşyaların yerini arttırıyor. Bir de konteyner yerimi de arttırabiliyorum gördüğünüz gibi altı bin dört yüz paraya. Sonra ustalık diye bir şey var. Bak burada ne diyor mesela, oynadıkça gördüğünüz gibi şans boost'u kazanıyormuşuz. Eşya sattıkça para boost'u kazanıyormuşuz. Konteyner açtıkça bu ne bilmiyorum, bir şey boost'u kazanıyormuşuz. Sonra buradan çiçek kutusu alıyoruz. Aa bak çiçekler bunlarmış demek ki, tamam. Buradan çiçekleri açıp herhalde etrafa koyuyoruz. Bu çiçekleri koydukça büyük ihtimal daha iyi müşterilerin ya da daha fazla müşteri gelmesini sağlıyor ya da daha fazla satın almasını da sağlıyor olabilir. Tam emin değilim. Sonra O P ödüller var. Gruba girince O P ödüller varmış. Bak gruba da gireriz birazdan. Sonra indeks var. Bak eşya indeksi de var bu arada. Oyun bayağı geniş. Baksanıza bak bayağı bir şey var burada. Bak dinozor falan var. Dinozor mu ne böyle? Bak iki nokta altı milyon. Nadirliklere bak. Bunlar ne abi? Finality, Stellar. Abi git git bitmiyor. Secret bile var. Bak Secret beş milyar. Şuna bak ama bu Stellar daha pahalı. yetmiş beş milyar. Sonra bir de görün bakın burada istatistikler var. Buradan işte kaç tane konteyner açtığınızı, kaç para harcadığınızı falan görebiliyorsunuz. O zaman abi şu konteynere bakalım, açalım, içinden ne çıkacak. Hadi abi O P konteyner dedi. Bakalım içinden ne çıkıyor. altı yüz para, bin para, sekiz yüz para, seksen sekiz para, bin iki yüz para, bin üç yüz para, bin dört yüz para. Yani çok da O P değilmiş sanki. altı bin para falan verdi. Neyse güzel, bayağı iyi bizim için. Bu paralarla gideceğim abi, bir iki upgrade yapacağım. Mesela bir tane daha konteyner koyma yeri alabiliyor muyum? Bir dakika, birazdan para gelsin alacağız. Tamam abi, bir tane daha gideceğim, konteyner koyma yeri alacağım ve ardından full iki yüzlük alacağım abi. Ben iki yüzlükleri açmayı seviyorum. Bak dört tane iki yüzlük açtım bak. Bunlardan şimdi kar edeceğiz. Hemen hızlıca topla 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 bak. Her türlü kar zaten. Bak iki yüz kırk bir zarar etmedik. Görün bak. Buradan da kaç geldi? Dur şunu da alalım hemen. Bak bayağı bir kar ettik galiba buradan. Şöyle şu eşyaları sat abi. Bak iki yüzlükten dört yüz kar ettik. Güzel. Bu karımız mı yoksa kazandığımız para mı onu anlayamadım. Şöyle hemen şunları da alalım. Galiba karımız. Şöyle bak mesela kaç verecek? üç yüz verdi. Eşyaları uzağa koyayım, müşteriler az yürüsün mü? Aa evet. Eğer kapıyı girişine koyarsak daha hızlı bir şekilde satın alabilirler. Bak mantıklı. Daha az yürüyecekleri için daha fazla müşteri gelir. Tamam tamam, bu gerçekten zekiceymiş. Şöyle hemen bir tane daha konteyner açalım bakalım bu konteynerden bak yine kar. Abi var ya bak şu kırmızı konteynerden zarar etme ihtimaliniz yok bak. Eğer zarar ederseniz beni bulun abi, ben karşılayacağım sizin payınızı. İmkansız abi, baksana her türlü kar bak. Geldim bak yine kar abi, çok iyi ya, vallahi çok iyi. Ama ben biraz inventörümü büyüteceğim ya. İnventörüm çok küçük. Zaten iki yüzlüklerden bir sürü bir sürü eşya çıkıyor. Şöyle hemen inventörümüzü biraz büyütelim. Güzel, bayağı büyüttüm. yirmi tane oldu şu an. Hemen şöyle eşyalarımızı alalım bak. Yine kar, üç yüz para kar, gördün mü? Sonra bot geldi, yine kar, yine üç yüz para kar. Abi çok iyi ya, vallahi çok iyi bu. sekiz yüz para kar, çok iyi abi. Bundan elli dört ettik. Yani bak zarar etmiyoruz, görüyor musun? elli dört para. En kötüsünden bile elli dört para kar ediyorsunuz yani, öyleli bir şey. Bak burada bayağı bir eşya koyduk. Müşteriler bunları yavaş yavaş gelir alırlar. Şöyle ben konteyner almaya devam edeyim abi. Alabildiğim kadar şöyle konteyner alayım. Yine kırmızılardan devam biz. Aha bu ne? Konteyner master'in bu arada gördüğünüz gibi iki seviye olmuş. Hemen şuradan hamburger hamburger görün bakın altmış dört kar yine. Buradan hemen yine bir kar. yüz kırk kar.
Karlarımız düştü ama biraz ya. yirmi bir kar, baksana ucu ucuna kar ediyorsun. Aha sekiz yüz, uh bin. Çok iyi abi, çok iyi. bin para kar ettik, güzel. Şöyle ben bütün eşyaları bırakalım ve ardından yine iki yüzlükleri almaya devam edelim. Ben böyle para kasıp bir sürü upgrade yapacağım. Aç abi aç. iki yüzlük aç full. Ah çok güzel. dört yüz para, güzel. Şuradan bir tane daha açtık. Aa eksi üç. İlk defa zarar ettim. üç para zarar ettim. Şuradan aldım. O elli para zarar ettim. Abi ne oldu? Batıyor muyuz yoksa? Bak eksi on dört. Oo bizim işi çözdüler galiba. Dur dur, başka konteynere geçmemiz lazım artık. Şöyle bir tane yedi yüzlük alalım bakalım. yedi yüzlükten ne çıkıyor? Aa ne oluyor ya? Bu ne? Bu ne abi? Sarı bir şey çıktı. Sarı bir şey var. Bu ne ya? Bu eşya mı? Ne ol? Bu ne abi, ne oluyor? Oo bir Fatih'in çıkardığı şeye bak. Bu ne? Bu eşya mı? Kaç para ediyor bu abi? Bu ne abi, bu ne? Böyle ne ki bu? Uydu mu, gezegen mi? Ne bu? Fatih ne çıkarmış? yedi yüz seksen k para veriyormuş abi. Kalkan çıkarmış Fatih. Bize denk gelmez abi. Bize yedi yüzlükten bak yine zarar. Yine zarar. Hem de büyük zarar. Oh tam kar etmişiz ya. doksan altı kar ettik biraz. Şu an bayağı eşya birikti bu arada ya. Baksana müşteriler yetişemiyor. O kadar fazla eşya geliyor ki. Şöyle abi bir tane daha yedi yüzlük alalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi abi ya, şöyle nadir bir şey istiyorum hadi. Aha hediye çıktı. Yine kardayız galiba. Aynen yine kardayız. Böyle yine eşyalara baktım ama eşyaları satın almaya artık yetişemiyorlar ya. Eşyaları satın almaya yetişemedikleri için aslında biraz sıkıntı bu. Şöyle bu arada burada bir tane event var. Limited event diyor. Show me your shop diyor. Ne bu? Aa çiçek alabiliyorum. Parayla bak çiçek alabiliyorsunuz herhalde buradan. Yaz event de var. Herhalde gördüğünüz gibi bakın farklı farklı çiçekler var. Ve hepsinin etkisi farklı oluyor gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi çiçekler satıyor. İşte bak palmiye ağacı, kaktüs maktüs, bunları alırsak daha iyi oluyor da bizim paramız şu anda bunları yetmiyor. Etrafta paralar var abi. Ben bunları toplayayım. üç para üç para. İşimi görür abi. Bu arada bak herhalde oyunda bulunmuş en büyük şey bu. Bak burada kocaman bir şey var. Görüyor musunuz? Kocaman garip bayrak mı ne bu, böyle altın bir şey bulunmuş. Görün bakın yedi nokta doksan iki kuadrilyonda bir. Oyunda çıkan en nadir şey herhalde bu. Ya bin sekiz yüz param olmuş. Ben biraz konteyner alacağım. Devam edeceğim ama eşyalarım satılmıyor. O yüzden gideceğim sadece pahalı alacağım artık ya. Valla ucuz almak saçmaymış gerçekten de. Oo çok büyük zarar ettik. dört yüz doksan para zarar ettik. Ucuz eşyaları silme diye bir tane ayar vardı bak. Auto delete var. Mesela otuz para altını silsin abi. otuz para altına ihtiyacım yok. Şöyle hemen bir konteyner daha alacağım yedi yüzlükten. Biz bir sonraki konteynere geçemedik ya. Kar edemiyoruz ki abi. Baksana elma geliyor, domates geliyor mesela. Hiç gerek yok abi. Bu domatesleri silmiyor bu arada. Ben sil dedim. Otomatik silmeyi açmadım mı? Ha açmamışım. Tamam. Şöyle şunları da koy abi. Baksana bir sürü eşya birikti ve kimse almıyor. Şu an param bitti o yüzden. Şöyle bu oyunun grubuna girdim ve bakın bana garip bir tane O P container diye bir şey yolladılar. Bunun nadirliği ne acaba ya? Dur bakayım. Herhalde bu golden. Golden mı? Bakayım bir. Bu golden gibi bir şey. Dur bakayım. Açalım, içinden ne çıkacak? Aha bak iki bin para, beş yüz para, çok güzel. dokuz yüz ağaç bir tane bayrak. Güzel abi güzel. Bayağı beş bin para verdi bize bedava. Güzel abi, işimizi görür. Zaten para ihtiyacımız vardı. Şu ucuz eşyaları kaldıracağım abi stoktan. Satıla satıla ucuz eşyalar satılıyor. Ucuz eşyalara zaten ihtiyacı yok abi kimsenin. Aha bak bedavaya bir tane daha O P konteyner aldım. Herhalde on beş dakika geçtiği için. Görün bakın bir tane daha konteyner verdi. Hemen şunu da açalım bakalım ne geliyor. Oha bu ne? Open tabelası. Oo on bin para. Bayağı iyi open tabelası çıktı. Güzel abi güzel, mitik çıkardık. Böyle bir tane hepsini bırak ya. Hepsi gitsin bak.
Bir sürü tabela mabela, oyuncak falan, beş bin para baksana, üç bin para. Şu an parayı kırdık ya, güzel. Bu arada arkadaşlar görün bakın burada bir tane çöp var. Buraya arkadaşlar az para eden eşyalarınızı böyle atabilirsiniz. Çünkü zaten onların satılmasına ihtiyaç duymayacağınızdan dolayı burada satabiliyorsunuz. Şöyle üç bin param olmuş. üç bin değil pardon, altı bin param olmuş. Hemen gidelim ne alalım abi. Şuradan üç binliği bir tane alalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi abi kar edelim ya lütfen. yedi yüzlük araba, dokuz yüzlük araba, lamba. Zarardayız abi, güzel. Zarar, çok iyi zarar. Şöyle abi bir tane daha üç binlik konteyner aldım. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Ne çıkıyor? Arı kovanı çıktı. Elmas çıktı. Tamam mı? Şu kamerayı alalım. Botu almaya gerek bile yok. Tamam. Hatta botu da alalım, silelim. Çünkü diğer türlü gitmeyecek. yedi yüz yetmiş beş zarardayız abi. Çok güzel. Zararına çalışıyoruz. Bu nasıl iş ya? Valla baksana eşyanın hiçbiri satılmıyor ki. Ha, bu arada şu anda görün bakın Size Festival diye bir şey oluyor. Eşyaların daha yüksek büyüme şansı varmış gördüğünüz gibi. Siz alamıyorsunuz mu benim eşyalarımı ya? Siz alın bari. Aha bak Faruk'un yerine bak. U F O falan var abi. Bunlar ne? Bak yengeç var bir sürü. U F O var. Neon yazılı tabelalar var. Tabelalar niye bu kadar para ediyor ya? Garip garip şeyler var vallahi bu oyunda. Şöyle abi yeniden üç bin param olmuş. Hemen yeniden bir tane daha ordu konteyneri alıyoruz. Bakalım içinden ne çıkıyor. Hadi lütfen. Aha üç binlik bir şey gördüm. üç binlik Shiny Golden Coin, oyuncak, e, masa güzel. Kârdayız. Kârdayız. Bayağı kârdayız hem de. Bayağı bir kâr. iki bin sekiz yüz kâr ettik. Çok iyi abi. Şu terliği satalım. Bu terliğe ihtiyacımız yok. Geri kalanları hemen satışa koyalım. Oha Selo'nun Selo'mu Berkay'ın çıkardığına bakın. Bu ne abi? Bizimkiler ne kadar şanslı. Devasa ayıcık çıkardı. Baksana haritadan büyük. Bu ne abi? Ver bana onu, veremiyor mu? Ver bana. on milyon mu? Yok artık abi. on milyon para ne ya? Baksana bende üç bin zar zor var. Baksana abi, Berkay ayıcığı satışa koydu. Dükkanın bir üç dört katı falan. Bu ne abi baksana. Çok büyük bu. Bir abi biz klasik yine üç binlik konteynerden ya da almasak mı ondan ya? Bir dakika. Ben işçi arttırmayı alacağım abi. Çünkü çok az işçi geldiği için. İşçi diyorum ya, müşteri. Çok az müşteri geldiği için eşyaları hızlıca satamıyoruz. O yüzden gittim iki tane daha ekstra müşteri aldım. Nasıl alıyorsam müşteri onu da bilmiyorum. Şöyle yedi yüz param olmuş. Bir tane konteyner açalım abi. Şöyle bir tane mavi konteyner. Kar mı? Kardayız, güzel. Yani iyi para kasıyoruz ama dediğim gibi eşyaları satamıyorum. Çok fazla eşya birikti. Bak mesela şuradaki neon tabela satılsa on binlik var ya, parayı kıracağız şundan ya. Şöyle abi full yüzlük alacağım. Bakalım full yüzlüklerden ne çıkacak? Full iki yüzlükle kasıyorduk biz bir ara bildiğiniz gibi. Full yüzlük alalım bakalım onlardan ne çıkacak da otomatik silme çalışmıyor abi ya. Bir dakika ya, bu nasıl? Ha dur. Şuraya elli para gir. elli para altın direkt satsın aynen. Şöyle aha ne geldi? Hiçbir şey gelmiyor. Mesela bak bunları direkt satacak mı? Satmıyor ki abi, baksana flip flop duruyor bende. Aha kocaman dumbbell çıktı. Yüzlükten çıkana bak. Parlak dumbbell çıktı. Bu ne abi, bak bu işimizi görür. iki bin beş yüz para veriyor. Güzel güzel. Bak demek ki yüzlüklerden de iyi bir şey gelebiliyormuş. Hatta bak parlak çöp de çıkmış. Güzel abi, parlak çöpü de alalım. Şu palet de alalım. Şu parayı almasak daha iyi ya. Bunlar ne geliyor? Dumbbell, masa falan filan falan. Şöyle çöp eşyaları satacağım abi ya. Bunlara ihtiyacım yok zaten. Ya ben şu anda yine full iki yüzlüklerden almaya çalışacağım. Zaten şu an eşyaların satılması bekliyorum. Belki şöyle nadir bir şey gelir de bayağı bir kar ederiz. Bak mesela iki yüz para, yani yine kar ediyoruz da satılması çok uzun sürüyor abi bu eşyaların. Ve yine hiçbir şey gelmiyor abi. dört tane konteyner açtım. Gelenler yine çöp abi. Yani satsam bile değmez ya. Şöyle en uzağa koyacağım ki Öndekiler satılsın abi. Bunlar satılmasın. Bunlar sonra satılsın derken millet buraya geliyor abi. Şunları gelmiyorlar. Aha burada on binlik satılmış. on binlik tabelamız satılmış. Güzel. Hemen gideceğim abi, on binlik bir tane metal konteyner alacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi abi lütfen. Lütfen güzel bir şey bak. Bakmıyorum. Aha galiba güzel bir şey çıktı. bin sekiz yüzlük kalkan. Ee, bu ne? Cadı fırını. Mıknatıs. Çöp çöp. Kârda mıyız? Oo, altı bin zarardayız. Bayağı kötü abi. altı bin zarar ne ya? on bin para verdik o kadar. Gelenlere bak. Şu çöp eşyaları alıyorlar gidip. Kafayı yiyeceğim şimdi. Evet abi bak yeniden on bin param oldu. Yeniden gideceğim, aynı konteyneri alacağım. Benim çok sevdiğim bir söz vardır abi. Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün. Bakalım başaracak mıyız yoksa büyüyecek miyiz? Hemen abi şöyle açmak istiyorum bu konteyneri. Aha neon. Galiba başardık. Başardık anne. O on bin para. on sekiz bin para. Çok iyi. Başardık tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Şu iki eşyayı satarız abi. Güzel abi güzel. Parayı kırdık şu an ya. Çok iyi. on sekiz bin para vesaire geldi. Bak şu eşyalar zaten ikisi de on bin para ediyor. İşte abi bazen böyle risk almasını bileceksin. Risk almazsan büyük ödül de yok abi. Evet abi otuz dört K paramız oldu. Şimdi yeniden risk alacağız ya da yeniden risk almasak mı ya? Neyse. Bir tane on K'lık alalım abi. Zaten birazdan para gelir, ardından yirmi beş K'lık alırız. Çünkü ard arda kar etmek abi imkansız. O yüzden ben gideceğim burada zarar edeceğim büyük ihtimal. Buradan ne geliyor? bin dört yüzlük geldi. sekiz yüzlük geldi. Balkabağı falan filan. Tamam, çöpler geldi abi bak dediğim gibi. Zarar ettik ama şimdi birazdan kar edeceğiz bak. yirmi beş bin paralık konteyner açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi. Donmuş konteyner bak. Güzel bir şeyler bekliyorum bak. Şöyle yandan bakacağım. Ne geliyor? Ne geliyor? Uh, kemik var. Kemik umarım pahalıdır. Cadı kazanı, beş bin paralık oyuncak, üç bin paralık slime, beş bin paralık kemik. Bundan zarar ettik abi. sekiz bin zarardayız. Battı battı, dükkan battı ya. Bu arada bütün eşyalarım satılmış ya. Baksana. Hepsi gitmiş. sekiz bin zarar ettik ya. Neyse birazdan bir tane daha açarız ondan. Şu an koyduğum eşyalar anında satılıyor çünkü gördüğünüz gibi sadece kalan eşyalar bunlar kaldı. Hatta son bir eşyam kaldı galiba, ucu ucuna alamayacağım ya. Evet yirmi beş binlik alamıyorum. O zaman bu bir işaret abi. Oyun diyor ki bana o iki tane on binlik al. iki tane on binlik al diyor oyun bana. Tamam mı? Ardından bak kalkan çıkıyor böyle güzel, kar ettik galiba şu an. Ya da etmemiş de olabiliriz. Evet dört bin zarar abi, çok güzel, çok iyi bir işaretmiş bu. Tamam sekiz bin, oo çok iyi. Jetpack, metpack çok iyi, kar ettik tamam. Bu sefer kar sekiz bin kar ettik bak gördünüz mü? Bu bir işaret abi, oyunun bir işareti. Bak şu an içime doğdu mesela, gideceğim abi dört tane yedi yüzlük alacağım bak. İçime doğdu. Böyle böyle ara sıra aklınıza bir şey geliyorsa abi yapacaksın bak. Hop ilkinden kar. Kaç para kar? dokuz yüz kar. Diğerinden hop bak gelenlere bak. Kaç bin kar? yedi bin kar. Bak abi böyle içine doğuyorsa yapacaksın abi. İnsan hislerini dinlemeli. Bu kadar abi bak. Parayı kırdık, zenginiz artık. iki bin sekiz yüz verdim bak, Noel Baba'nın kuzağı çıkmış, bayrak çıkmış, garip garip bir sürü şey çıkmış. Parayı kırdık, bu kadar abi. Şöyle burada bir tane daha O P konteyneri gelmiş, bakalım ondan açalım bakalım ondan ne çıkacak. Aha ördek çıktı. Ördek beş bin ediyor. Güzel. Burada kitap, gö göz mü? Göz nesi var? Sigma kitabı geldi abi. Sonra böyle parlak bot vesaire, al abi bunları. Al al, her şeyi satarız, güzel. Dükkan şu an bayağı kalabalık oldu bu arada. Bir sürü eşya geliyor ve geldiği gibi eşyaların hepsi gidiyor. Şöyle bak az önce güzel bir şey çıktı. Bu sefer abi başka bir risk alacağım. dört tane üç binlik alacağım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bak ilkiyle başlıyoruz. İlki zarar. Tamam, bin altı yüz zarar. Diğeri kar mı? üç bin kar. Güzel abi, jetpack vesaire çıkmış. Bu da kar galiba. Bu da kar, bu da kar. Güzel. iki bin kar. Bundan ne geliyor? Bu zarar. Bu bayağı bir zarar. Bundan bayağı bir zarar ettik. Ama toplama bakarsak Gördüğünüz gibi yine kârdayız. O yüzden bence dörtlü dörtlü almak çok mantıklı ya. Çünkü dörtlü dörtlü alınca genelde dört tane alınca illa kâr ediyorsun. Bu arada şu anda bir tane event oluyor. Görün bakın, mutasyon festivali ve mutasyonların şansı şu anda yüzde yirmi beş artmış. Da mutasyon ne? Hiçbir fikrim yok. Şöyle hemen abi satılacakları hemen koyduk. Gidelim abi bir tane daha üç binlik alalım, tamam mı? Yine bir tane daha dört tane üç binlik aldık. Şimdi bak sıra sıra açıyoruz. İlkinden zarar. İkinciden yine zarar. Üçüncüden o dokuz binlik bir şey geldi galiba. Galiba dokuz binlik bir şey geldi. Az önce dokuz binlik bir şey geldi. Bak bayağı kar etmemiz lazım buradan. Aynen yedi bin kar ettik. Sonra bayrak geldi, tamam. Rahat kar abi bak. Jetpack falan da geldi. Güzel bak. Yine yedi bin kar ettik oradan. Her türlü parasını çıkartıyor ya. Şöyle hemen al abi bu eşyaları. Bunları da hızlıca satalım. Bak iki bin kar, dokuz bin, her türlü kar ettik. Bak bu kadar basit. Şu an zaten eşyalar takır takır satılıyor. Ben o yüzden üç binlik açmaya devam edeceğim. Benim taktiğim bu abi ya. Böyle dört tane aynısından alıyorum. Her türlü kar ediyorsun zaten. Açtım bunu da sanki şu an zararda mıyız? Oo çok iyi ya. beş bin para nereden geldi bilmiyorum ama geldi bir şeyden. Sonra buradan yine zarar. Buradan kar mı? Oh kar abi bak on binlik tabela, altı binlik pet. Her türlü kar ediyorsun abi ya. Mükemmel bir şey. Ama keşke şu otomatik silme çalışsa ya. Boş beleş eşyaları da satıyoruz, o yüzden çok az para geliyor. Evet abi bak kırk bin param oldu. Şimdi aynı taktiğimizi on binlik konteynerde yapacağız. Bakalım dört tane on binlik aldık. Şu an bayağı bir kar etmemiz lazım. Eğer taktik işe yarıyorsa. Şimdi bak güzel başladık. Buradan net kar. sekiz binlik geldi zaten. Şunu alalım. Bunu da alalım. Şu kurabiyeyi de alıp direkt sileceğim abi. Çünkü çöp eşyaları istemiyorum. on bin kar abi ilkinden. Güzel. Sonra diğerinden on dört bin geldi. Çok ya bak göz geldi bir tane. Direkt kar. Bu da kar. Şöyle şunları da al. üç binlik gelmiş. Bak buradan da on bin kar. E abi biz direkt bütün parasını çıkardık zaten. Buradan gelecekleri de say abi. Buradan bir zararımız var galiba. Buradan beş bin zarar. Buradan buradan da zarar. Aa kurtardı. Bir tane ayıcık gelmiş abi. on bin para verdi. O kurtardı valla. Toplamda yirmi bin kardayız gördüğünüz gibi. Şöyle bir gideceğim. Bir tane daha müşteri alacağım. Yani çünkü daha fazla müşteri gelmesi gerekiyor. Eşyalara yetişemiyorlar. Görün bakın. Hala bir sürü bir sürü eşya var ve hiçbirini almıyorlar şu anda. Bir daha bak mesela araya ucuzlar kaynıyor. Gidiyorlar bunları alıyor. Bak ekmek var mesela. yirmi bir paraya ekmek var. Ekmek satmayalım abi. Gidelim şu ağacı mağacı bu tabelayı satalım. on bin para veriyor onlar. Şu çöpü al mesela. Bunu al. Paleti maleti al abi. Bunlara ihtiyaç yok. Evet abi burada şu anda gördüğünüz gibi Dragon Event diye bir şey oluyormuş. Ve bakın yüzde bir şansla Dragon Breathed mutasyonuna sahip olabiliyormuş bütün eşyalar. Herhalde fiyatı yüz katına falan çıkıyor. Ama bize denk gelmez ya. Şimdi burada seksen k param oldu. Ben gideceğim abi bundan yirmi beş k'lıktan üç tane alacağım. Yani dört tane alamıyoruz. Taktiğimizi yapamayacağız ama üç taneden de kar ederiz herhalde. İlkinden abi kar galiba. Aynen yirmi sekiz binlik geldi. Çok iyi. Çok güzel kar. on altı k kar ettik. Diğerinden zarar sanki burası. Aynen on yedi bin zarar. Bütün karımız boşa gitti. Sonuncuya bağlı şu an karımız. Buradan kar mı geliyor? yirmi altı bin kardayız. Tamam güzel. Güzel abi. Bayağı bir kardayız şu an. Aha bayağı pahalı. Oo, genele bak. Ethereal e, Sea Star yüz k para mı ne verdi? Oo, ben bunu kilitledim yanlışlıkla. Heh tamam. Çok iyi çok iyi. yüz k paramız oldu. yüz k para kar ettik. Nerede bak o? Küçük deniz yıldızı. Aha bak bu bu seksen iki k para veriyor. Gözükmüyor ki, dur. Şunu alayım şuraya koyayım. Bak şu küçük deniz yıldızı seksen iki bin para veriyor abi. Evet abi bak yüz bine satıldı o deniz yıldızımız. O yüzden abi gidiyoruz. Biz tabii ki de ya da iki tane lava mı alsak? Yok abi şu taktikten devam, biraz daha paramız olsun. O zaman alırız lavayı. Şöyle yine donmuş aldım. Kar mı burası? Uh Çok pahalı bir şey geldi galiba. Bu yüz seksen yedi bin miydi, on sekiz bin miydi? on sekiz binmiş ya, ben yüz seksen yedi sandım. Bulut geldi, bunlar geldi. Yine kar galiba. Birazcık zarar edebiliriz. Birazcık ucundan. Aynen yedi yüz on sekiz zarar. Buradan büyük bir zarar galiba. on bin zarar. Aa bu ne be? Faro ne çıkmış? Bu ne? Alevli ayıcık çıkmış. Aa bu mutasyondan Faro çıkmış galiba. Kaç para veriyor? yedi yüz k para veriyor. Dümdüz ayıcık he. Bayağı pahalı o zaman. Şöyle hemen şunları alalım abi. Tamam, eşyalarımızı satabiliriz. Galiba şu an kârdayız ya. Toplama bakarsak. Şöyle hemen şunları da alalım. Buradan gördüğünüz zaten on beş bin kar ettik. Tamam, rahat bir şekilde kar edebiliyoruz abi. Böyle dörtlü alınca zarar etmeniz imkansız ama kesinlikle mesela paranız on bin ise bütün paranızı oraya harcamayın. Çünkü zarar etme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden gidin dörtlü dörtlü alın, zaten her türlü toplamı kar oluyor. Evet abi, iki yüz bin param oldu ve siz bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Bak burada lav kasası var. Yani yüz binlikten de açabiliriz ama onları açmak istemiyorum. Ben gideceğim abi dört tane lav açacağım. Zaten dörtlü taktiği genelde kar ettiriyor. İlk lavımızı açalım bakalım. İlk lavımızdan ne geliyor? Oo, bayağı kocaman bir yumurta geldi. Kaç para ediyor bu? Bir dakika, yüz bin bo bot ediyor sadece. Tamam, bottan ooo iki yüz bin Dark Egg. Tamam, Dark Egg'ten iki yüz bin geldi. U F O geldi. Güzel abi, güzel. Bayağı bir kar buradan. üç yüz bin kar. Zaten hepsinin parası çıktı. Diğerleri gördüğünüz bir hediye gibi bir şey. Hemen şuradaki yengeç mengeç al bunları. Buradan otuz para kar mı? <laughs> otuz para kar ne abi? Neyse. Diğerine geçelim. Diğerinde de burada biraz zarar ettik sanki ya. Aha yine kırmızı bot çıktı. Tamam. Kırmızı bot hatta iki üç kere çıktı galiba. Dur. Karda mıyız zararda mıyız anlamadım. Bir dakika. Şunların hemen hepsini satışa koyayım. Şöyle şunları açalım. Bak yine kardayız. yüz elli üç k. Çok iyi abi, çok iyi. Ne kadar hızlı kar ediyoruz. Baksana abi, yumurta burada havada uçuyor. Ne oluyor bu eşyalar uçuyor şu an. Zaten şu ana kadar abi dört yüz elli k falan kar ettik. Hemen şunu da açalım bakalım bundan ne çıkacak. Bundan bundan sanki bir, aha yine seksen k'lık çıktı. Yine zarar etmedik diyebiliriz yani. Bak ucu ucuna falan. Oo kar etmişim hatta. otuz yedi bin kar etmişim. Bak bu taktik gerçekten çok iyi. Şöyle hemen gideceğim, biraz daha bir müşteri alacağım. Çünkü müşteriler çok yavaş geliyor. Şöyle hemen paramla müşteri alayım. Aha bak yumurta satıldı. Şu anda beş yüz k param var abi. Gideceğim bununla bir tane iki yüz elli k'lık, üç tane yüz k'lık alacağım abi. Yani her türlü kar ederiz diye düşünüyorum. Ama en önemlisi iki yüz elli k'lık, iki yüz elli k'lıktan ne geleceğine bağlı. İlk olarak yüz k'lıkla başladık. yüz k'lıktan bayağı bir bir şey geldi. Tamam, direkt kar ettik abi, şuna bak. Zarar etmek imkansız ki. Bu ne abi? Bak yüz doksan yedi k kar ettik direkt. Şuradan bir daha açıyorum. Buradan belki bir zarar gelebilir ama küçük bir zarar diye düşünüyorum. Şöyle hemen şu inventörüm de oldu. Bunları bir bırakayım. Şöyle bak, bunları topladık. Ne kadar oldu? altı bin zarar. Tamam, okey, güzel. Şöyle ördek geldi. Bakın buradan kar edebilecek miyiz? Kanat vesaire geldi. Buradan da kar ettik abi. Güzel. Buradan da seksen altı k kar ettik. Şimdi asıl bizim için önemli olan iki yüz elli k'lık. Burada her şey satılıyor ya. Ne kadar hızlı gelişmeye başladık. iki yüz elli k'lığı açtım abi, ne geliyor? Buradan kar mı geliyor yoksa zarar mı? Sanki bir zarar gibi geldi bana. Şöyle toplayalım şu eşyalarımızı. Aynen elli bin zarar ettik.
Bu arada beş yüz k paramız oldu. Ne kadar hızlı para kasmaya başladık ya. Dur. Bir sonraki konteynerden de alacağım. beş yüz bin. Bas abi bütün parayı. Yani normalde bunu yapmamamız lazım ama ben risk aldım. Bakalım mutlu olabilecek miyim? Hadi abi bak beş yüz K'lık ne geliyor? yirmi üç K, yirmi üç K, üç K, yüz K. Sanki bir tık zarardayız ya. yetmiş altı K, yine bir yüz K, yine bir yüz K, yine bir yüz K. Buradan şey ejder. Tamam güzel. elli sekiz bin kar ettik. Güzel abi güzel. Şöyle burada bir tane çiçek kutusu da açmak istiyorum. Bakalım çiçek kutusundan ne çıkacak? Bak çiçek kutusunu gördüm, bakın iki yüz elli K'ya aldım. Bakalım bundan ne çıkacak? Söylüyor burada bunu aslan çıkmış. Aslan mı bu ya? Yo dinozormuş abi. Aa Selo dinozor çıkmış. otuz sekiz milyon mu? Vay be. Şöyle iki tane çiçeğimiz çıkmış. Hemen şunları alalım. Burada verdiği çarpanlar sanki çok az. Ama mesela bakın bu çiçekleri görün, bakın buraya ekiyorsunuz. Buraya ekince işte içinden çıkanların ya da ekemiyorum. Heh, buraya ekeceğim. Buraya mı ekiyorum? Nereye ekiyorum ben bu çiçeği ya? Buraya mı ekiyorum? Bu çiçekleri ne yapıyoruz abi ya? Buraya ekmiyor muyuz? Baksana Berkay ekmiş. Ben niye ekemiyorum abi? Bu çiçeklerin normalde buraya ekilmesi lazım ama ekilmiyor. Allah Allah ya, oyunun bug'da mı anlamadım ama çiçekleri böyle koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi geleceklerin boyutunu vesaire şansını vesaire arttırıyor. Şöyle abi o zaman yeniden bir risk alıp beş yüz binlikten bir tane daha açacağız. Biz beş yüz binlik mi açtık, iki yüz elli binlik mi hatırlamıyorum. beş yüz binlikten açıyoruz abi. Bakalım bu videodaki son riskimiz. İçinden ne geliyor? Şöyle kötü başladık sanki. iki yüz elli kalık peynir geldi. iki yüz elli kalık peynir mi olur abi? Sonra bakalım devamında ne gelecek? Sanki zarar ya burası. Bir tık zarar. altmış bin zarar. Okey, çok fazla zarar etmemişiz. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.